Evimi göster. Hazır evimize başlayalım. İlk önce ben bir şey yapacağım. Tamam, temizledim. Bana gereken malzemeler hazır. Başlayalım. Evet, oyunumuza başlıyoruz. Evet, başla. Chapter iki. Ben map sahibi benim tabii ki. Ay kırdım. Yanlışlıkla hadi çıkalım. Başlayalım. Abi. İlerle ilerle ilerle. Bu arada kapanmasın görmedim. Öldüm. Bir daha deneyeceğim. Bunu geçtim. Güzel. Çıkıp al. Anahtarı aldım. Aldım anahtarı. Ağzımla ses yapacağım. Aldım anahtarı, kapattım, açtım. Ya, eldivenimi alalım. Ay, zaten anahtar yok oldu. Nereye gideceğim lan ben burada? Aa, burada ne yapacağım acaba? Abi anahtarı da değiştirek ya. Anahtar olsun. Bu olacak anahtar. Anahtar bu. Bir dakika gideyim ben. Nerede acaba demin ki? Hanımefendi. Bu anahtarla hmm. Zaten anahtar var. Kardeşim yine yapıyor. O yüzden anahtarımı değiştireceğim. Anahtarım bu. Anahtar bu. Ya da dur. Bu olsun neyse. Kardeşim ben iyi yapmaz. Değil bir güvende bakın. Ha, burada girçeliyor bu. Oha. Ben boşuna mı uğraştım şimdi? O ne lan? Ne yapacağız? Bakın buraya tıklayınca pislik geliyor. Piston kalkıyor bir yerde. Ne oluyor lan? Yerin altında bir piston. Ha, tamam anladım. Tamam şey altında e. Ha, buradan gidiyor.
Anahtar lazım mı? Birisi de yaptı değil mi? Bırakıyorum, aldım. Aç lan. Tuğla mı? Ne tuğla? Tuğla ne alaka? Hmm. Bir dakika. Alayım şunu. Saatlik yaptım ana. Al kapıyı kapat. Açıklıyorum. Ama ay dal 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 al işte. Ne kapattım. Tamam. Neyse. Lan! Oğlum ya Mami lan aklımı çıkarıyorsun ya. Göstereyim. Bir dakika. Mami gideceğim mi ya? Of! Mami çok kötü yapmış adam. Gider herhalde birazdan. Elime mi aldı? Elime mi aldı? Elim gitmedi. Lan elim gitmiyor. Git lütfen git. Aha gitti. Kırmızı elim de gitti. Açılıyor. Müzikal Memory'e gideceğiz. Kendime yeşil eldiven yapacağım. Lan elimde yeşil eldiven varmış. Ha ben bunu denemiştim. Doğru, bir dakika yerine koyayım hemen şöyle. Arkadaşlar denedim, ondan sonra eldiven o demeyin. Oradan alacağız demeyin. Vallahi alın yok. Şu anda yok. Şimdi neyse bir dakika. Müzikal Memory bekleyin beni. Nerede lan? Aha eldiven yapacağımız mekana geldik. Eldiven mi yapacağım şimdi ben? Eldiven mi yapacağım bakayım? Bu ne? Kanka. Ben orada kendim gideceğim oradan. Bir dakika geliyorum.
Ee, bir dakika, eldivene bakayım ben. Şöyle. Al. Kır. Sistemi kapatalım. Boşuna yanmasın. Dakika açıyor bu arada. Bu fabrikanın elektriği bile doğru düzgün. Oha, kapıya ne olmuş lan? Buranın müzikal memory. Başla. Kırmızı. Yeşil. Mavi. Sarı. Mavi. Ne oldu? Yellow yani sarı. Kırmızı. Ee, geçtim. Havada tavşan yok lan. <laughs> Bu nasıl oyun? Havada tavşan koymuşlar. Neyse. Buranın ne lan? Oha! Meyve bastım ama. Nereden geçiyor? Ne oluyor? Oha! Tamamlandı. Şimdi vaka vaka. Oynayacağım ben. Oynadım. Ay, full gameplay yapacağım. Ne oldu lan? Oyun kasıyor lan. Bir dakika. Benim bir şey almam lazım. Eldivenlerle bu insanlar bir oyunu bilmem. Hazırsanız ben bir eldivenimi at, at. Evet, bismillah başlıyoruz. Ne oluyor? Bismillah. Bir dedi. Ne oluyor? İki. İki. Beş. Beş herhalde burada. İki. Bir tane atsak yeter. Beş mi? Yine beş. Nerede? At, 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 at. Altı. Altı, altı, beş, yedi. Atalım. Ondan sonra ne atayım? Beş nerede lan? Ananı beş bulmuş. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Her yerim al al. Evet, nasıl yaptım ben? Geçirdim lan. Oha. Geçirdim. Vallahi kapı açıldı. Nasıl geçtim lan ben? <laughs> İnanmadım. Buna ben buraya mı düşmüşüm diye. Ama gerçekten düşürüyormuş. İlla düşecekmişim. Ha, nereye gidiyorsun ha, kardeş? Karşı tarafa mı geçtin? Bunu mu yaptık? Bura ne? Hadi kapatalım. Neyse. İkisimiz mi göster? Ne olacak? Kapı açılmıyor. Aa, ikisi geliyor. Aa geliyor. Aa geldi ikisi. Ne yapıyorsun? Kapıyı aç, aynen aynen. <laughs> Çocuğun yaptığı maske işi. Lan çocuğun yaptığı maske işi. Bu ne? Açın hadi kapımızı. Açın lan, aç aç. Açmıyor. Kisi be, kisi be. Lütfen açar mısın efendim kapıyı? Açtı. Ee, bu yok olmadı. Lan bu yok olmuyor. Ee, ne olacak? Aa, yok oldu. Çok saçmaydı. Nereye geldim lan? Bura ne? Bura ne açık? Ee, kapalı tamam. Burası mı hep açık? Neyse. Buraya. Lan ne oluyor? Buna nasıl çıktım lan? Aa tamam. Tamam, bak şimdi student'a geldik. Student'a koyalım, hadi ismini açacağız. Yarasaymış Allah belanı. Deli koşuş. Ay, yalan yere. Bir ışıkta duracağız. Karanlıkta hareket edeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Bismillah. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum hareket etmeyecek miyim hiç? Başla lan. Eldiven değiştir. Ne ne? Ne oluyor lan? İyi, ne oluyor?
Tamam. Biz devam edelim. Onlar çıkıyor. Tamam. Ne oluyor lan? Kaset mi? Bu ne? Şurası kaset. Kaset ve bir televizyon. Çok gerçekçi olmuş kanka. Aferin. Neyse oğlum oyun güzel olmuş. Ne oluyor lan? Ne? Çiçeği buraya bir mektup var. Acaba onu mu? Kapı açıldı. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan mami mi geliyor? Ne oldu? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Aa geldi. Ne oldu lan? Hile yaparım. Evet, ne olacak? Ne olacak? Ha, ne olacak? Ne yapar? Ay kapatak ne, ne olacak? Lan ne olacak? Say lan say. Açılsın kapım, ne olacak? Aa, saymaya başlamış benim. Benim video konuştuğum için sesim gözü çıkmıyor. Lan bir şeye bakacağım. Bıyık oluyor mu? Olur herhalde. Allah! Kaç kaç geliyor. Kaç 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 kaç. Lan buraya plak koymuşum. Kapıyı kırdım. Kaç kaç abi kaç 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 kaç. Önümü göremiyorum bak. Lan ne olacaksın gidiyorum. Oha. Oha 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 ne oluyor? Lan ne oluyor? Allahu Ekber, yanlış mı gittim hocam? Hocam yanlış. Öleceğim lan. Anan anan. Öleceğim. Lan. Allahu Ekber. Ananı geliyor. Ya. Nereden çıkıyorum belli değil amına. Ne oluyor ananı sikeyim ha? Lan nereden çıktım, ne oluyor? Oha oha oha. Gözümüze enayi yemiyor lan bizim. Ananı sikeyim geliyor. Aa! Ananı öpeyim geliyor. Aa! Oh. Aa, sıkıştırdım kolunu. Ne oldu? Ağla bebe. Bebeğim ağla. Ne oluyor? Ne oluyor kola? Yavrular öyle bacağın kopsun inşallah. Koptu bacağın. Ne oldu? Kolunu kıstırdın. Ne oldu? Kıstır lan kolunu. Lan ne dersem oluyor lan.
Kop o da kop kop. Oh, kolu da koptu, tam oldu. Ah ah ah, kırıl lan kırıl, yok o. Geber lan geber. Geber geber kompere geber. Öl lan artık, öl, yere düş. Oh, içimin yağları eyledi. Deney bir bir sıfır altı çekersin hadi. Çek. Kafasını da çek. Tamam, oyun bitti. Bitti mi? Bitti galiba. Nasıl acıma lan? <laughs> Birazcık güzel de oyun. Müzikal Memory'den çıkıyor. Nasıl bir de efsane. Oyunumu oynadığın için teşekkür ederim diyorum. Oyun gerçekten güzeldi. Siz de like atın. Abone olun, ben de trene benimkini ya. Görüşmek üzere, bay bay.